Herkese merhabalar, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay bir desen anlatacağım. Bu modeli birçok örgünüzde değerlendirebilirsiniz. Bir bebek battaniyesi formatında anlatacağım sizlere. Tabi sizler dediğim gibi birçok örgünüzde rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen iplerim hakkında bilgi vermek istiyorum. Bebek ipleri arkadaşlar. Dilediğiniz markalarda kullanabilirsiniz. Tığ numarası olarak iki buçuk milim bir tığ kullanacağım. Hemen ipimi de yakından göstereyim. Evet, hemen kolay örgü modelimizin yapımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlayacağız. Desenimiz altı ve katlarından oluşmakta. Zincir sayınızı bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de zincirlerimi altı ve katları olacak şekilde ayarlayıp tekrar geliyorum. Evet, ben zincirlerimi ufak bir desen anlatacağım için ayarladım. Sizler de istediğiniz uzunluğa geldiyse şimdi burada ekstra iki tane zincir yapıyorum. Üstüne aldım ve geriye dönük altıncı zinciri buluyorum. altı. Bu zincire ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üstüne aldım. Yine altıncı zincire batıyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. Buradaki trabzanları beşe tamamlıyorum. Hepsi aynı zincirde. Şöyle yakından göstereceğim. altıncı zincire beş tane ikili trabzan yaptık. Şimdi üstüne aldım. Aynı zincire tekrar bir kere ipimi sardım, uzattım, beklettim. Tekrar üstüne aldım. Yine aynı yere beklettim. Şöyle görmeniz için yavaş yapıyorum. Tekrar üstüne aldım. üç kere ipimi sarmış oldum. Şimdi hepsini topladım. Bir zincir.
beş tane trabzan, bir tane de fıstık yaptık arkadaşlar. Şimdi burada ipimi sardım ve aşağıdan saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire battım. Yine altıncı zincirimize beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Hepsi aynı zincirin içerisinde. Üstüne aldım. Yine aynı bu altıncı zincirime üç kere sardım. Fıstığımı yapıyorum. üç tane sardıktan sonra hepsini topladım. Bir zincir. Bir tane daha yapalım. Üstüne aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimi buluyorum. Buraya beş tane ikili trabzan, bir tane de fıstık yapıyorum. Bir kere sardım, ipimi uzattım. bir, iki, üç. Hepsini topladım ve bu şekilde bu sıramı tamamlayacağım. Yine aşağıdan altı tane sayacağım. Aynı işlemi yapacağım. Sonuna kadar devam edelim. Videomuz fazla uzamasın. Ben de yapıp geliyorum. Evet, ben ilk sıramı tamamladım. Sizler de yapmış olduğunuz zincirler adedince burada desenleri yaptıysanız, şimdi sonda bir iki tane zincirim kaldı. Hemen burada da üstüne alıyorum ve burada sonuncu zincire batarak buraya bir ikili trabzan yapıyorum ve sıram tamamlanmış oldu. Şöyle göstereyim.
Burayı da bitirdim. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Üst sıraya geçerken dört zincir yaptım, döndürdüm. Şurada bir boşluğumuz var biliyorsunuz. Bundan önce buradaki boşluğa, yani son desenimdeki son boşluğa üstüne alıp bakın şuraya yavaş yapacağım. beş tane ikili trabzanımı yapacağım. Şöyle yakından yine göstermek istiyorum. Bakın şuraya. Buraya geldiğimde ise yine buradaki boşluğa yapacağız. Bu aradakinden bir önceki. Üstüne aldım. Tekrar bu boşluğun içerisine bir tane de yine üç kere sardım. Fıstığımı yapıyorum. Hepsini topladım. Bir zincir. İlk desenimiz oluştu. Şimdi diğerine devam edeceğiz. Arada zincir yok. Üstüne aldım. Sadece bir zincirimiz vardı. Buraya yine beş tane ikili trabzan, bir fıstık yapalım. Hepsini topladım. Bir zincir. Bir tane daha yapalım ve kenar kısmını göstereyim, bitişi. Üstüne aldım. Buraya beş tane ikili trabzan, bir fıstık yapıyorum.
Şimdi buraya ve buraya da yapacağım. Sonda dönüşü tekrar göstereceğim. Evet, sona kadar yaptım. Bu sonda da yine desenin sonundaki kısma yaptım. Burada da bir boşluğum kaldı. Şöyle zincir boşluğum. Şurada hemen sayalım arkadaşlar. Bakın alt sırada bir, iki, üç, dört, beş desen var. Üst sırada ise yine bir, iki, üç, dört, beş desen var. Artırma ya da azaltma olmayacak. Burada zincirimi kapatmıştım bir tane. Şimdi üstüne alıyorum ve buradaki zincire batarak ikili trabzanla sıramı tamamlıyorum. Bu sıram da bitti. Şimdi üçüncü sıraya başlayalım. bir, iki, üç, dört zincir yapıp ters çeviriyorum. Yine üstüne aldım. Şimdi de bu desenimin yine bu boşluğuna beş tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane fıstık yapıyorum ve kapattım. Üstüne aldım. Yine bu boşluğa geçtim. beş tane ikili trabzanımı yapıp bir fıstık yapacağım. Sayılarımız artık aynı. O yüzden biraz hızlı yapıyorum göstermek için. Ve bu tarafa devam edeceğiz. Yaptım. Şimdi sona kadar geleyim. Şuradaki geçişi, bir üst sıraya geçişi tekrar göstermek istiyorum. Aynı işlemleri buralara yaparak devam edelim. Evet, burada da sona kadar ilerledim. Sayılarımız aynı. Buradaki geçişi de göstereyim. Üstüne aldım. Burada zincir yapmıştık. En aşağıdaki zincire, en alttakine şöyle batacağım.
Ve burada ikili trabzanla sıramı tamamlamış oluyorum. Üst sıraya çıkarken dört tane zincir yapıp döndürüyorum, üstüne alıyorum ve kendini tekrar ediyor model. Ben kamera arkasında bir miktar örüp sizlere daha iyi göstermek için geleyim arkadaşlar. Bir de kenar yapalım. Bebek battaniyemize kenar göstereceğim. Kenarını da anlatacağım. Bu şekilde devam edelim. Oldukça kolay bir model. Ben sıralarımı artırıp geliyorum. Evet, ben deseni bir miktar daha büyüttüm arkadaşlar görmeniz için. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Oldukça güzel oldu. Şimdi buna bir de kenar yapalım. Bebek battaniyesi yapıyorsak kenar olarak devam edelim. Buradaki kenarımız zaten bir kenar formunda. Üç kenarını da yapalım. Hemen buradan ufak bir parçayla göstermek istiyorum. Bitirdiğim noktadayım. Bir aşağıdaki şu kısma batıyorum ve aynı deseni yapıyorum. beş tane ikili trabzan, beş tane olduktan sonra yine bir tane fıstık, bir zincir ve bir alt sıradaki şu kısma sabitliyorum sık iğne ile ve diğer kenara da aynı işlemi yaptım. Şimdi aşağı kısma kadar devam ediyorum. Burada üstüne aldım. Bir alt noktadaki kısma buraya yine beş tane trabzan, bir fıstık, Kapattım ve yine aşağıdaki bir alt kısımdaki yere sabitledim. Bu şekilde kenarlarını da her üç kenarı da yaparak bitirebilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.